Milli Eğitim Bakanlığı LGS'nin şifresini verdi. Değerli gençler, sizlere son tavsiyemi veriyorum. Sınava girmeden önce bu duruma bir kulak asmanızı öneririm. Sevgili gençler, değerli veliler, Milli Eğitim Bakanlığı geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu bursluluk sınavının soru kitapçıklarını yayınladıktan sonra Milli Eğitim kitaplarındaki benzer soruları da yayınladı. Yani bursluluk sınavındaki çıkan sorularla Milli Eğitim kitabındaki soruları karşılaştırdı ve bize gösterdi. Bakın dedi, Milli Eğitim kitabındaki sorular bu, sorduğumuz sorular bu. Ve birbirine ne kadar benzer olduğunu anlamanızı istedi. LGS'ye hazırlanan öğrencilerimiz için de son kez tekrar altını çizerek söylüyorum. Milli Eğitim kitaplarına bakmayı unutmayın. Büyük ihtimalle oralardan karşınıza benzer sorular gelecektir. Çünkü hem Milli Eğitim Bakanımız hem Milli Eğitim Bakanlığı genel hususlarda konuşmalarında bunun altını özellikle çiziyor. Ders kitaplarında olmayan hiçbir soruyu, konuyu size sormayacağız diyor. Ama bunun haricinde benzer sorular da var. Yani bursluluk sınavında biz bunu gördük. O yüzden tekrar altını çiziyorum. Dikkate alın. Başarılar.